Bay Nebula Uzay'a hoş geldiniz. Ben Uzay karşınızda. Bugün Gastronomi Festivali'ni ziyarete geldik. İnsanlara birkaç sorular soracağız. Bu Antalya'da düzenlenen ikinci Food Fest olarak geçiyor. İstersen gel yavaştan gidelim bu taraflara. Gördüğümüz gibi etrafta 1000 tane böyle bir sürü bir sürü farklı farklı yemekçi var. Bir festivalin olayı nedir aslında? Sen kendi firmanı tanıtmak istiyorsundur ama böyle ucuz yapman lazım, değil mi? Çünkü tanıtıyorsun. Yani gidip de 80-90 liraya şey yapmazsın. Tanıdık birini gördüm. Gastronomi Festival'in güzelliklerinden biri de 3 gün boyunca burada bir sahnemiz var. Sahnede şarkılar söyleniyor. Somer Şef geldi, Mehmet Şef geldi ya da gelecekler. İyi günler. Bir soru sorabilir miyiz acaba? Gastronomi Festivali nasıl buldunuz?
Güzel yani ama beklediğimden daha kötü.
Burada da bir kamera var. <laughs> Muhittin Böcek'i göreceğiz şimdi birazdan. Şu an Muhittin Böcek Antalya'nın Cumhurbaşkanı'nı görüyoruz. Yanlış söylemedim. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba? Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Sizin için bu festival nasıl geçiyor şu anda?
Çok iyi geçiyor.
Çok müşteriniz oluyor mu?
Evet, akşamları bayağı bir oluyor.
Ki size hazır mısınız? Çok bir soru soracağım. Sizin tamamen fikrinizi öğrenmek istiyoruz. Menemene soğanlı mı yersiniz, soğansız mı?
Soğanlı.
Olay.
Pardon, siz Uzay Tuncay Yeşilmen'diniz değil mi?
Evet, ciddi misiniz?
Abi fotoğrafınızı çekilebilir miyim?
Ünlü oldum yaşasın.
Çok bari.
Gastronomi Festivali'ndeyiz. Sizin için nasıl geçiyor?
Gireli bir dakika olmadı.
Muhittin Böcek böyle bir adamın böyle bir festival yapması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Böcek hakkında hiçbir fikrim yok. Bir an önce bir inzivaya çekilmeyi planlıyorum. O yüzden hiçbir şey hakkında bir fikrim yok.
Arkadaş seneye oy kullanamayacağı için sormayın.
Güzel yapmış. Ya bir sus artık ya. Döveceğim seni, öldüreceğim artık ya. Abi lütfen.
Daha çok festival yap.
Abi gerçekten lütfen festival yap biraz.
Başladın mı? <laughs> Senden bir onay bekliyorum şu anda. <laughs> Ya bunlar yeni giriyorlar ya, yeni girenlere çok soru sormak istemiyorum. İnsan arıyorum. <laughs> Ya biraz daha az utangaç bir insan olsam bence daha iyi olabilir. Ustam iyi günler. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba size?
Ben Cem Yıldırım. Şivo Restoranlarının 3. kuşak temsilcisiyiz. 70 yıldır hizmet vermekteyiz.
Burada şu an bize hangi yemekleri sunuyorsunuz?
Piyaz, Antalya piyazı ve Antalya kabak tatlısı, bunlar coğrafi işaretli. Ve aynı zamanda Antalya usulü şiş köfte ve Arap kadayıfı sunmaktayız.
Devam ediyoruz. İnsanlar akın akın festivale gelirken herkesin aklında tek bir sorun var.
Bu kadar insan bugün çalışmıyor. <laughs> Saat kaç? Saat daha 5. İnsanlar işlerinden mi çıkmışlar yoksa buradaki herkes izinli mi? Sen şuradan geliyormuş gibi. <laughs> Efendim, gastronomi festivali nasıl geçiyor?
Açım. Daha doyuramadım.
Aç mısınız?
Her yerde zurna dürümcüler var. Biraz da et zurna dürüm yapsın abi.
Biraz da et zurna dürümler yapsın. Peki bir öğrencisiniz diye tahmin ediyorum.
Evet, öğrenciyim.
Bir öğrenci olarak fiyatlar sizce?
Ya abi fiyatları boş ver. Bak şimdi girişte bomba kontrolü yaptı adam. Çantama baktı. Ben öğrenciyim. 17 yaşında adam. Bombayı ne yapayım? Bu tipe bak. Bomba taşıyor olabilir miyim ben?
<laughs> Evet, olabilir.
Adam bomba... Ya bombayı patlatsaydım ne işe yarayacaktı? Ne işe yarayacaktı? Bomba kontrolü. Ya fiyatlar çok fazla. Vallahi açlıktan delirmeye başladım.
Çok teşekkür ederiz. Hadi devam edelim. Nerede kalmıştık? <laughs> İyi günler. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba? Burada tam olarak ne sergiliyorsunuz?
Kendi ürettiğimiz ürünleri satıyoruz. Onları standımızda görebilirsiniz.
Burası beleş su ikram ediyor mudur acaba? <laughs> Çok susadın değil mi? Ben sana su bulacağım, hiç merak etme. Gastronomi festivalini sadece yemek deyip geçmemek lazım. Şu an karşımızda bir sürü resim var ve Rick Sanchez de var. Buraya ambulans getirmişler. Her an biri çok yiyip bayılabilir diye. Merhaba. İyi günler. Burada tam olarak ne sergiliyorsunuz?
Ne için soruyorsun?
Çok susadım. <laughs> Al şunu buraya şöyle bir uzaktan çekmen lazım. Bak bu stand İnebolu standıymış sanırsam. Evet, benim kameramanım şu arabaya binmek ister mi acaba? <laughs> Gel o yaşlı ninelerime evde yapmayı çok sevdikleri 3 yemeği soralım. Evde en çok yapmayı sevdiğiniz yemek nedir acaba?
Benim aşçı arkada oturuyor.
Sebze yemekleri yaparız daha ziyade.
Sizin böyle bu olmazsa hayatta yaşayamam dediğiniz bir yemek var mıdır?
Karakabak.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Fiyatları
Festival daha ucuz olması lazım diye düşünüyorum ben şahsen.
yani ben de öyle düşünerek geldim açıkçası da, yani tavuk pilavı 120 lira yazıyor bu arada arkadaşlar.
120 lira.
Aynen.
Abi o tavuk dönerci dürüm şey, tavuk dönerci ne ya? Tavuk pilavcı nerede onu merak ediyorum. Peki senin en çok yemeği sevdiğin yemek hangisi?
Valla ben genelde et tarzı her şeyi yerim.
Et olan her şey yerim diyorsun.
Aynen öyle.
Merhaba, birkaç soru sorabilir miyiz acaba? Sizi şöyle azıcık yanıma doğru çağırsam mikrofondan dolayı. Merhaba, tam olarak burada ne yapıyorsunuz?
Biz Japon dondurması mochi ve bubble tea satıyoruz.
Bubble tea. Bu mochi dediğimiz şey tam olarak nedir?
Japonlara özgü bir hamurla yapılıyor. Pirinç unundan üretiliyor. İçinde dondurma bulunuyor. Isırarak yiyebileceğiniz türde bir dondurma çeşidi diyebiliriz kısacası.
Fiyatları ne durumda acaba?
Şu an tanesini 50, 3 tanesini 130'dan satıyoruz.
İyi günler.
İyi günler.
Birkaç soru sorabilir miyim acaba?
Yok.
<laughs> Arkada biri daha var. Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyiz? Size birkaç soru sorabilir miyiz? Hoş bulduk.
Yani konser öncesi insanlar gıda ihtiyacını buradan karşılıyorlar. Bu da bizi memnun ediyor. Yok, Antalya çok güzel. Herkesi bekleriz.
Bunlar insanları mı kesiyorlar? Merhaba. Sizin için nasıl geçiyor?
Gayet başarılı. Biz ama satış yok zaten. Biz
Siz satış yapmıyorsunuz. Tanıtım mı daha çok?
Biz sponsoruz.
İyi günler, birkaç soru sor. <laughs> Dostum o kadar umurumda değil ki. <laughs> Orada uçan bir cisim var. Su ne kadar acaba? Bugün Bay Nebula Uzay olarak lütfen lütfen buyurun. <laughs> Bugün Bay Nebula Uzay ekibi olarak Gastronomi Festivali'ni ziyarete geldik. Bu yapılan ikinci festival Antalya'da ve ilk festivale göre baktığımızda aslında hiçbir şey değişmemiş. Hala kötü. Hala çok eksiğimiz var. Antalya gibi güzel turistik bir şehirde bu kadar kötü festivallerin yapılması gerçekten üzücü. Çünkü biz vergi ödüyoruz ve Antalya gerçekten Rus da geliyor, Arabı da geliyor, Osu da geliyor, Alman da geliyor. Her şey burada. Bu kadar güzel ve sıcak olan bir şehirde ve gerçekten yöresel olarak yemeklerin iyi olduğu bir şehirde bu kadar saçma ve basit festivallerin yapılması gerçekten hayal kırıklığıdır. Ama bazı şeyler bir sene içinde düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü Antalya çapında küçük bir böcek problemi çekiyoruz. Onun dışında gezdik, gördük. Festival olarak mantıklı bir şey göremedik. Yemeklerinden tutun da her şeyine kadar çok pahalı. Bir festivalin bu kadar pahalı olmaması lazım. Çünkü çoğu buraya gelen yer zaten kendi firmasını, kendi dükkanını tanıtmaya geliyor. Bu kadar pahalının içinde bir video çekmeye çalıştık. İnsanlara sevdiği yemekleri falan sorduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Uzayla kalın efendim. İyi günler.